Ekran kaydımız da şimdilik başlamıştır. Evet, hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Şöyle bir deneme yapmak istedim. Sizlere de daha önce bahsetmiş olduğum gibi TikTok'ta da artık devam ediyoruz yayınlarımıza, canlı yayınlarımıza. Şu anda ekran kaydı olarak alıyorum. Hem TikTok'ta canlı yayındayım hem de buradakini ekran kaydı olarak YouTube'da da paylaşmak istedim. Bu şekilde TikTok'ta da sizi yayınlarıma bekliyorum. Bunları YouTube'dan izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Orada açıklama kısmına TikTok profilimin linkini bırakacağım. Oradan da isteyen izleyebilir. Şu anda canlı yayında gayet güzel bir sayıya ulaştık ve yavaş yavaş kazıyalım. Hatta az önce ekran kaydı almaya başlamadan önce iki tane kazıdığımda iki tane iki yüz bin lirayı bulmuştuk. Şöyle devamında bakalım ne bulabiliriz. Burada da on bin T L. Evet, gayet yüksek, güzel, büyük rakamlarla devam ediyoruz kazımaya. Ee, yayına gelen arkadaşlar dediğim gibi ekrana ne kadar bol bol çift tıklarlarsa o kadar güzel bir şekilde, eğlenceli şekilde yayınımız devam eder. Şöyle kazıma işlemimizi kalan, kaldığımız yerden devam edelim. Söylediğim gibi arkadaşlar şu anda bir deneme amaçlı bir yayın bu. Sadece TikTok'ta şu an canlı yayında kazıyorum ve aynı esnada ekran kaydı alarak da bunu YouTube'da paylaşacağım. Bakalım eğer ki talep güzel olursa, destekler güzel olursa TikTok'ta da buradan da canlı yayında kazıma işlemlerimize devam edeceğiz. İki tane on binimiz çıktı. İki tane iki yüz binimiz. Bakalım kalan son kazımadığımız bölümde ve bonusta ne bulacağız? Daha devamında da kazı kazanlarımız var. Yayınımız bu şekilde devam edecek. Sadece istediğim yayında olan arkadaşlar, şu anda bizi izleyenler bol bol beğeni atsınlar, yorum atsınlar ve atabiliyorlarsa ufak da olsa hediyeleriyle yayınımızı etkinleştirip daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlasınlar. Şöyle sonuncu devamındakini kazıyalım. Ne varmış? yüz. Ne çıktı? yüz, iki yüz, iki tane iki yüz bin, iki tane de on bin. Şu anda tek kazımadığımız bölüm bonus bölümü kaldı. Oraya da kazıdığımızda bir şey kazanıp kazanmadığımızı göreceğiz. Burada da taç var. İlk kartımız boş çıktı. Şöyle bunu da kazıyıp Bırakalım. İlk kartımız görüldüğü gibi boş. Geçelim bir diğer kartımıza. Sağlık olsun. Bir diğer kartımızda isterseniz ilk başta bonustan başlayalım. Ee, daha önce YouTube'da bu şekilde kazımaya başladığım birçok kartta daha güzel ikramiyeler tutturduğumuz olmuştu. Yani bir totem gibi bir şey diyebiliriz buna. İsterseniz öncelikle bonustan kazımaya başlayıp devamında ne var ne yok bakalım. Ne varmış? Bunda yüzük. Ne kaçırmışız ona bakalım. elli T L. Sağlık olsun. Gelelim diğer tarafa. Burada da eğer üç tane aynı rakamda ikramiye bulursak almış olacağız. Dediğim gibi dediğim gibi şimdi burada üç tane de de bulduğumuz ikramiyemiz olursa onları almış olacağız. Bakalım bir şey var mı? on T L, on T L, bin T L, burada beş T L, burada yüz T L, iki tane on binimiz var. Yani bu, şurası on T L olarak çıkarsa iki tane zaten kartla bir deneme yayınıydı bu. Verdiğimiz iki tane kartın parasını almış oluruz. Bakalım. Burada da yüz T L ve bu kartımız da boş. Sağlık olsun. Dediğim gibi bu videoyu biraz kısa tutuyorum. Deneme amaçlı bir videoydu bu. Ee, buradan TikTok'ta sadece bir canlı yayın yaparak az çok tecrübe edinelim istedim. Bakalım daha sonrasında sizlerin de eğer destekleri tam olursa TikTok'ta da canlı yayınlarda kazıma işlemlerimize devam edeceğiz. Aldığımız iki tane kazı kazan beş T L'lik ikisi de boş çıktı. Sağlık olsun. Zararımız on T L olsun. Hepinize iyi akşamlar, bol şans arkadaşlar. Başka videoda daha görüşmek üzere.